O zaman Melih Bey gitsin suç duyurusunda bulunsun. Bu kadar eminse, gerçekten böyle bir şey varsa mahkemede bu ortaya çıksın.
Bulundum.
Bilelim belediye acaba gerçekten bir müteahhiti zengin ediyor mu etmiyor mu? Şimdi soru soran arkadaşlar da ısrarla Melih Bey'in ne kadar iyi bir yönetici olduğunu, ne kadar iyi bir belediye başkanı olduğunu ve Mansur Bey'in de ne kadar kötü olduğunu söylediler. Şimdi Mansur Bey ilk seçildiğinde %50 ile seçilmiş.
Vallahi
O kadar kötü seçim. Melik ne olur bak sözümü kesme, senin adetin. Bak ben sustum bu ana kadar
Yo yo,
hayır hayır,
bekledim.
kimse kesmiyor.
ben müdahale edeceğim. Hayır hayır Gürbüz Evren.
Kimse
Bir
Tamam
kesmesin Gürbüz Bey'i
saniye, bir
o zaman ben
çünkü.
saniye.
konuşmuyorum, sen konuş.
Bir saniye, hayır hayır keseceğim.
Sen konuş. Ya hayır kesemezsin, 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 kesemezsin.
Hayır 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 hayır. Bir saniye keseceğim.
Hep sen konuşuyorsun ya.
Hayır.
Hep sen konuşuyorsun.
Hayır.
Kesemezsin.
Bir dakika sakin.
Kesemezsin.
Kes sesini Gürbüz
Sakin.
Biraz saygılı ol ya.
Evren.
Bir dakika şöyle
Ben seni
Konuşma.
sakin.
saygıyla dinliyorum ya.
Bir saniye.
Hayır.
Ben seni saygıyla dinliyorum.
Bir saniye, ben konuşturmam seni.
Sen de beni saygıyla dinleyeceksin ya.
Ben seni konuşturmam.
Adam %50 ile seçilmiş.
Terbiyesizlik yapma.
Bir saniye bir dakika, bir
O kadar kötü bir belediye başkanıymış.
Terbiyesizlik yapma.
dakika.
%60'la bir daha seçilmiş.
Bir dakika,
Sen terbiyesizlik
Nasıl bir kötü
bir dakika.
yapma.
belediye başkanı bu ya?
Bir dakika.
Terbiyesizlik yapma.
Ya bir dakika.
Melih,
Sana terbiyesizlik yaptırmam. Haddini bil.
Bir dakika. Bir dakika.
Haddini bil.
Ben kimseye burada
yağcılık yapma,
Terbiyesizlik yaptırmam
terbiyesizlik
yağcılık yapma,
sana.
yaptırmam. Herkes sakin
yağcılık yapma.
Soru soran bir
olsun. Bir saniye.
Yağcılık yapıyorsun.
saniye.
Bir dakika. Kim daha çok
Her zaman böyle araya
Terbiyesizlik yapma.
bağırıyorsa o mu konuşacak?
giriyorsun, söz
Hayır.
Kes sesini.
kesiyorsun.
Melik Bey. Melik Bey lütfen.
Bak terbiyesizliği görüyor musun?
Bak Gürbüz
Bir dakika. Melik Bey
Terbiyesizliği görüyor musun?
Evren, sana bunu ödetirim.
yakışmıyor. Gürbüz Bey siz de. Sakin.
Bak ödet,
Kes sesini.
Ya reklama çıkıyorum.
ödetmezsen ödet.